Her alanda olduğu gibi doğal kaynakların kullanımında da israf, sömürü ve açgözlülükten kaçınmayı öğütlemiştir. Ayet-i kerimesinde buyurmuştur ki: وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. Son iki asırda insanlık ailesi maalesef kendisine emanet edilen dünyanın kıymetini bilemedi. Tabiatın dengesini bozdu, çevreyi hoyratça kullandı. İsraf ve savurganlıkla her türlü nimeti sınırsız bir şekilde tüketti. Neticede devasa boyutlara ulaşan çevre sorunlarına maruz kaldı. Temiz havamız kirlenmeye devam ediyor. Nefesimize nefes katan ormanlar yok oluyor. Sadık yarimiz topraklar çöle dönüyor. Hayat pınarımız sular kuruyor. Denizlerimizin ve okyanuslarımızın düzeni alt üst oluyor. Can taşıyan nice tür yok olup gidiyor. Hasılı dünyamızın dengesi her geçen gün daha da bozuluyor. Kainatı hassas bir denge üzerine yaratan, kainat ve içindekilerin dengesini koruma görevini insanoğluna veren Rabbimiz, Yüce kitabında bakınız ne buyuruyor? İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah dönüş yapsınlar diye işlediklerinin bir kısmını onlara tattırıyor. Evet, ayet-i kerimede buyurulduğu üzere dünyanın dengesi insan eliyle bozuldu. Bugün bize düşen İslam'ın insanlığa takdim ettiği çevre ahlakını yeniden kuşanmaktır. Dünyanın sahibi değil, emanetçisi olduğumuzu, koruyucusu olduğumuzu aklımızdan çıkarmamalıyız. Cenab-ı Hakk'ın kainata koyduğu hassas dengeyi bozmamalıyız. İsraf ve açgözlülük hastalığından kurtulmak, kaynakları ölçülü kullanmamız icap etmektedir.
Bir lokma ekmeği, bir damla suyu dahi heba etmemeliyiz. Piknik ve mesire alanlarında daha bir duyarlı davranmak, çevreyi gözü gibi korumak bizim en önemli görevlerimizden birisidir. Onlara tuzak kurmak, hile yapmak isteyenlerin tuzaklarını, hilelerini kendi başlarına makus eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri her türlü kötülüklerden muhafaza eyle. Müminleri bağışla, sen affedicisin, affetmeyi seversin.
وإنه على ذلك لشهيد. الله أكبر.